Bir daha osurma, siktir git lan, defol git. Siktir git. Oğlum bak siktir git. Amına koyayım çocuğa sana öldürecek yani bana ha. Osurmayacaksın. İstemiyorum ha. Şerefsiz. Ciddi. Sen beni hesap osurup sıçacaksın. Salak seni. Gerizekalı. Amına koyayım oğlum. Ya sen de uğraşıyorsun lan. Şerefsiz her türlü osurup sıçar videoda lan. Hani istemediğimi söyledim halde ha. İstemiyorum lan işte, istemiyorum. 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 İstemiyorum diyorum, hala geliyor ya, hala osurmaya çalışıyor. Bir de sandım osuracak da. Sıcaktı demek istedim gerçi. Sıcaktı. Ama konuşuyor. Osurmak sıçıyor. Biliyordum tam bana takipçiye karşı osurmaya çalışıyor hala. Milyona bilseniz diyecek belki lan bu videoyu. Şerefsiz. Utanmadı bir osurmaya çalışmaya ya. Sen hiç utanmıyor musun? Sen koskoca kadar osurmaya utanmıyor musun? Ama çocuğu. Şerefsiz. Anasını siktiğim. Bak kolumun oğlu. Sen de bırakacağım. Bak oğlum ben seni osurup sıçmaya da bırakacağım lan. Her Allah'ın günü. Her Allah'ın günü seni sıçmaya uğraşıyorum ya. Bak oğlum oğlu bıktım ben senden. Bakın çocuğu. Şerefsiz. Hala gülüp bir düşünüyor şerefsiz. Hala sıçıyor. Ne sıçıyor lan? Burada sıçıyor, orada sıçıyor çocuğa. Gireceğim ağzını yüzünü sikeceğim en son ağzını yüzünü. En son oraya gireceğim ağzını yüzünü sikeceğim amına koyayım köpeği. O zaman bak bakayım bana osurabiliyor musun? O zaman bak bakayım öyle gülebiliyor musun? O zaman görürsün gününü. Şerefsiz. Ya kodumun çocuğu. Ben çekmek zorundayım ya. Köpekler köpekleri değil. Osur sıçıyor giderim lan. Köpekler köpekleri değil. Köpekler köpekleri mi yiyeceksin? Köpekler köpekleri mi yiyeceksin lan? Ama bu çocuğu ben sıçma çekmek zorunda değilim lan. Atarım kovarım seni evden, atarım kapının önüne. Durun sokakta demeli durursun. Ama kodumun çocuğu. Allah belanı versin. Köpek. Sen ananı sikeyim. Ananı amına koyayım köpeği. Hayvan herif. Saygısız ya. Şerefsiz. Beni kendini deli yaptın lan. Bir git sen bir hastane gel lan hastanede. Niye beni uğraştırıyorsun? Niye beni uğraştırıyorsun? Niye beni uğraştırıyorsun? Ne içindesin ya? Beni niye uğraştırıyorsun? Pezevenk. Pezevenk. Amına piçi. Sen beni niye uğraştırıyorsun? Sen niye sıçıyorsun lan? Oğlum. Şerefsiz. Saygısız. Şerefsiz.
Sen her Allah'ın günü niye sıçıyorsun? Amına koyayım çocuğu ya. Sessiz. Adi köpek. Ya niye uğraştırıyorsun? Anladım ya, hala gülüyor şerefsiz. Daha da gülümseyerek bana bakıyordu orospu çocuğu. Ne bakıyorsun lan? Şerefsiz. Şerefsiz. Ben gelip ağzını burnunu kırmamı mı istiyorsun? İstiyorsun, bakıyorsun öyle. Demek ki istiyorsun, istiyorsan yaparım. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Hala gelip sıçıyor ya. Hala gelip sıçmaya çalışıyor. Oğlum hala oturmaya çalışıyor. Oğlum hala oturmaya çalışıyor. Bak oğlum ne oldu? Ben çekmek zorundayım. Kovarım evden, koyarım kapının önüne, olur biter. Ya sen kovacağım bunu evden ya. Uğraşmayacaksın. Direkt kovacaksın evden. Ya hastaneye yatacaksın ya kovacaksın evden. İkisinden biri. Acıyor mu kovmuyorum ben? Yoksa var ya ben onu sikerim yoksa ben aslında. Anasını avradını sikerim. Amına kodumun oğlu. Farkındaysınız her videoda oturup sıçmaya çalışıyor. Şimdi ya. Millet osurup dinlemek zorunda lan. Osurup sıçmayı dinlemek zorunda mı millet seni? Sanki milletin osurup sıçmayı dinlemek zorunda. Git video dışı otur sıç. Git video dışında oturup sıç. Niye video içinde oturup sıçıyorsun? Gerçi o hiçbir zaman oturmanı istemiyorum. Sıcak sessiz sıç. Sessiz sıçmıyor da ya amına koyayım, sıçıyor resmen. Bütün binayı inletiyor. Arkadaşlar bir görseniz binayı inletiyor arkadaşlar evde ya. O saat rahatsız olacak ya. Ya komşumuz da komşumuz rahatsız olacak ha. Allah'tan komşu yok. Yoksa ben bunun anasını sikerdim. Ben şimdi sikeceğim. Amına koydum çocuğu. Oğlanı sikti. 2 saat uğraştırdı beni ya. Her gün oturup sıçması olmuyor. Ne vuruyorsun lan? Şerefsiz. Şerefsiz sıçıp sıçıp niye vuruyorsun? Amına koydum oğlu. Sanki ben çekmek zorundayım. Sikeyim oturun da seni de. Ananı da sikeyim. Ananı sikerim ananı. Oğlanı sikti. Haydi otur sıç. Haydi otur sıç. Başka bir sikime yaradı yok. Başka bir boka yaradı yok. Göt. Amına koydum çocuğu. Saat beni uğraştırıyor ya. Oğlum oturmasıyla size selam veremedim ya. Harbiden o oturup sıçmasıyla ben size selam veremedim. Günün başında. Öldüreceğim bunu amına koydum çocuğunu. Ya bana bakıyor ya. Ne bakıyorsun lan? Çocuğu. Amına koydum çocuğu, sen niye osuruyorsun? Ya sen mi osurup sıçacaksın ha? Tabii daha fazla kaldıramıyor göt. Oturmadan durdu 2 dakika yani 2-3 dakika önce onun için duramıyor daha fazla. Çatlamıştır. Ama çocuğu sıçamadı ya.
Bakın illa oturup sıçacak her gün ya. İşte arkadaşlar ben bu amına koyayım köpeğiyle video dışında da uğraşıyorum ya. Sadece video içinde değil. Sadece videoda değil. Her Allah'ın günü her durmadan durmadan ben köpekle uğraşıyorum. Durmadan su sıçıyor. Durmadan. Hiç durmadan sıçıyor. Anca su sıçsın zaten. Ben şimdi sikime yaramazsın. Ama sen sikti. Güzel de olsan, yakışıklı da olsan, yakışıklı değil ki pis çirkin. Hem kendisi çirkin hem huyu çirkin. Hem yüzü çirkin hem huyu çirkin. Sıçarsan vururum. Vururum. Çocuğa. Sen beni niye uğraştırıyorsun? Niye uğraştırıyorsun sen? Ben seni sikeyim. Bıktım ben senden. Orospu çocuğu. Ya sen veriyorsun sen. Nasıl siktir? Bırakın çocuğu. Siz. Hadi köpek. Amına koydum çocuğu. Sen susmadın değil mi? Tamam için bıktın. Amına koydum çocuğu bir de bir şeyler diyorlar ya. Bir telefonla konuşuyor amına koydum çocuğu. Orospu çocuğa bak. Sıçma lan bir de telefonla, keşke telefonla konuşmaya devam etsin. Niye geldin lan? Sen bana her Allah'ın günü bak sen başım. Her Allah'ın günü. Her Allah'ın günü ya. Her Allah'ın günü. Amına koydum oldu. Ben seninle uğraşamayacağım ya. Ben seni öldüreceğim en sonunda ya. Bıktırdın lan artık. Bu ne ya, 15 sene nasıl geçmiş hayret ediyorum ya. Sen öldüreceğim bunu aslında. Sen öldüreceksin. Hiç uğraşmayacaksın. Ya da deli hastaneye yatıracaksın. Öldürecek bana kendini ya, öldürecek. Eşsiz. Amına koyayım çocuğu köpek. Hala köpekliğin hakkını veriyorsun ha köpek. Şerefsiz. Oç. Nasıl sikti? Amına koyayım oçu. Şerefsiz. Ben sana uğraşacağım. Herhangi ben sana uğraşacağım ben. Şerefsiz. Şerefsiz. Bak göt hala bakıyor bana oradan lan. Orospu çocuğu. Nasıl sikti? Anasını sikeyim. Hala telefonla konuşuyorlar ya. Sen osurdun mu şimdi? Bak uğraşmayacağım. Ne diyor kavga edeceğim. Göt. Anasını sikti. Deli. Deli sen tedavi gör lan. Beni niye uğraştırıyorsun? Sen beni niye uğraştırıyorsun? Niye niye niye? Niye uğraştırıyorsun? Deli sen tedavi gör lan. Hiç beni uğraştırma. Ben sana uğraşamam.
Ama bu çocuğu siktir saçları dökül artık ya. Hadi kel kalsa senin de kel kaldı. Lan saçlarını da benden çaldı orospu çocuğu. Kızını kızını saçlarını döktü stresten. Şerefsiz 15 yıldır ben uğraşıyorum burada ya. Bıktım ya. 5 yıl az da değil. 15 yıl. Gün değil gün değil bakın 15 yıl. Bırakın çocuğu. Düşünsene ya 15 yıl boyunca böyle bir kişiyle uğraştınız. Ne kadar kötü bir şey ya. İğrenç. Kabahat ben de ben onun arkadaşıyım. Kabahat ben de ben niye onun arkadaşı oldum ki keşke olmasaydım. Çok pişmanım. Keşke olmasaydım. Yalnız kalsaydım daha iyiydi amına koyayım ya. Hiç değilse başına osur sıçan kişi olmazdı. Sessiz değil. Yeter artık da. Sen de seni çekeceğim lan her adam gibi. Şerefsiz. Arkadaş arkadaşım değil lan. Bakalım çocuğu arkadaşım dedim acıdım evime aldım. Yaptığına bak. Yaptığı şerefsiz değil ama yani. Gün boyu benim kafamı sikiyor. Başka bir şey yaramıyor ağzımı sıçtı. Akşama kadar ağzımı sıçtı. Sıçıyor yani hala da sıçıyor. Siktir git lan. Siktir git. Allah'ım çocuğu. Şerefsiz. Ama ben sana göstereceğim bekle. Hele bir de kabahat'i ben sana yapacağımı biliyorum. Öldüreceğim. Bırakın çocuğu bıktım lan senden. Alıyorsun sıç. Başka bir boka yaradın yok. Orospu çocuğu. Beni uğraştırma. Beni uğraştırma. Ha, beni uğraştırma. Şerefsiz. Osurma diyorum sıçıyor diyorum hala osurup sıçıyorsun. Şerefsiz. Korkut. Osur. Sıç. Allah bu ne ya? Ama bu çocuk yaşıyor mu işkence mi çekiyorum ya? Arkadaş mısın işkence severim misin ya? Bakın çocuğu evde bana işkence yapıyor. Osuruk işkencesi. Hani osuruk sıçsa başka bir sikimi aramasın zaten. Köpek, kavat, piç. Ama piçi. Çocuğu. Orospu çocuğu. Ah, orospu çocuğu. Bir daha benim kafamı sıkma, bu kadar basit. Sikecekleri siktir git evden. Ben böyle kafamı sikeceklerini evden de siktir git. Bu kadar basit. 15'e çektim ben size fazla çekemiyorum artık yeter. Önce öldüreceğim, yerden kovacağım ya da hastaneye götüreceğim. İkisinden biri. Yalnız üçünden biri, üçünden biri seç. Ya istediğin bir sokakta olsun seç ya da hastaneye yat ya da adam gibi ol. Kararı sen ver. Ama konu çocuğa. Şerefsiz.